Mavi takım iki, kırmızı takım sıfır. Mavi takım eğer bu sayıyı alırsa kazanan mavi takım olacak. Mezarcı ve Dila, Tugay ve Oğuzhan'a karşı. Hazır. Mücadele başladı. Mavi takım kazanırsa ödül mavinin olacak. Kırmızının kesinlikle kazanmaya ihtiyacı var. Sıra mekanizmada. İki isim kapıları tamamlaması lazım. Şimdi tırmanmaya başladılar. Hızlı iki isim. Şu anda iyi bir performans sergiliyorlar. Sırada sürünme var. Tugay öne geçti. Bayrağa kim önce ulaşacak? Başa baş geldiler platforma. Mezarcı çıktı, Tugay çıktı. Bayrağı kaldırdı, Dila çıktı şimdi. Ve Oğuzhan Dila mücadelesini izliyoruz. Dila önde. Dila önde, dengeden de iyi geçiyor. Oğuzhan rakibinin gerisinde. Düşmek istemiyor. Garantici hareket ediyor dengede. Kırmızı takımın bu sayıya ihtiyacı var.
Hayır, aşağıdan geçmedin Dila.
Bütün sürünmeyi unuttu Dila. Burada da Oğuzhan rakibini yakaladı mı? Farkı azalttı.
Öndesin.
İyi geçti engellerden platforma geliyor Oğuzhan. Çıkmak üzere. Artık her şeylerini ortaya koyuyorlar. Dila platformu hareket ettirdi. Oğuzhan da açtı. Sırada atıcılar var. Mezarcı mı? Tugay mı? İkiye birler. Tugay iki. Bunu kaçırdı. Mezarcı atarsa kazanır. Sayı kırmızı takımın. Devam diyorlar. iki bir.